Kıymetli dostlar merhabalar. Gündemde Neler Var kanalına tekrar hoş geldiniz. Son dakika gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olup videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dile getirdiği sosyal medya düzenlemesi için Almanya modeli incelemeye başlatılmıştı. Edinilen yeni bilgilere göre sosyal medya kanunu kapsamında yer alan yalan haber yapan kişilere hapis cezası verilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meclisin açılmasıyla gündeme getireceği açıkladığı sosyal medya yasası yeni ayrıntıları ortaya çıkardı. Hükümetin yasa düzenlemesi için çalışmalarında sona gelindiği belirtilirken yalan ve asılsız haber yapan kişi ve kurumlar için ağır yaptırımlar getirileceği iddia edildi. Almanya, İngiltere ve Fransa ile Avrupa Birliği ülkelerindeki sosyal medya düzenlemelerini inceleyen hükümet, Türkiye'ye özel bir model oluşturmada son adıma geçti. Almanya'da uygulanan düzenlemenin ülkemizde bir benzerinin uygulanmasına yakın gözüyle bakılırken, bu düzenlemelerle alakalı Sosyal Medya Başkanlığı adı altında yeni bir başkanlık kurulacağı da belirtildi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.